Kaygılı bağlanma neden olur? Kaygılı bağlanan erkekler ve kadınlar ilişkide genelde sorun kaynağı olarak algılanabiliyorlar. Bu kişiler işte dengesiz, aşırı hassas, alıngan, fazla duygusal, e, sorunlu kişiler olarak algılanıyorlar. Belki sen de böyle birisisin ya da eşin, partnerin bu gibi özelliklere sahip, kaygılı bağlanma özelliklerine sahip. Kaygılı bağlanan insanlar neden böyle hissediyor, böyle hareket ediyor? Bunu anlamak istersen bugün anlatacağım noktalar kaygılı bağlanmayı daha derinlikli bir şekilde analiz etmen konusunda faydalı olacaktır. Kaygılı bağlanan kişilerin özellikleri nelerdir, işaretleri nelerdir? beş madde üzerinden detaylı olarak anlattığım bir video var. Eğer o videoyu izlemediysen öncelikle onu izlemeni öneririm. Böylece bugünkü videoda kaygılı bağlanmanın işaretlerinden ziyade bunun nedenleri üzerine daha kolay odaklanabilirim. Kaygılı bağlanma stili nasıl gelişir? Neden olur? Şimdi açıkçası bu çok kolay cevaplanabilecek bir soru değil. Çünkü yapılan çalışmalar da bize gösteriyor ki bağlanma stillerinin nasıl ortaya çıktığını kesin net bir şekilde tam olarak bilemiyoruz. Çünkü çok boyutlu bir konu. O kadar çok uyaran, o kadar çok etken var ki burada. O yüzden de hani tamamen şundan dolayıdır diyemeyiz. Ama bağlanma stilleri içinde her birinin kendine has belli ortak özellikleri var. Hani belli bir süreci var. Bu süreçte ön plana gelen ortak özellikler nelerdir diye şöyle bir düşündüğümde beş tane madde üzerinden bunu anlatabileceğimi fark ettim. O yüzden de bu beş madde üzerinden kaygılı bağlanma stilinin kökenlerinde neler vardır? Bunları genel olarak toparlayabilirim sanırım. Kaygılı bağlanma stilinde önemli nedenlerden biri tutarsız, duygusal olarak yoksun bırakan tarzda ebeveynlere sahip olmaktır. Eğer bu tür bir e, bağlanma stilin varsa, yani o bağlanma ilişkisinde güvende hissetmediğin, kaygılı hissettiğin tarzda bir durum içindeysen, muhtemelen ebeveynin, ki burada özellikle annen e, daha erken dönemde senin için önemli olduğu için, yeterince ilgili, sıcak, sevgisini gösteren, sana kendini değerli hissettiren tarzda yaklaşmamış olabilir. En azından ihtiyaç duyduğun kadar bu e, hisleri, ihtiyaçları yeterince karşılamamış olabilir. Ve belki de bazen de karşılamış olabilir. Yani bazen de seni sevdiğini hissettirmiş olabilir, sana sarılmış olabilir, güzel sözler söylemiş olabilir. Ama burada bir tutarsızlık var. Yani bazen var, bazen yok. Ve günün sonunda da içinde bir açlık yaşıyorsun. Yani duygusal ihtiyaçların tam olarak da karşılanmıyor gibi. Ve karşılandığı gibi görünen zamanlarda, yani karşı taraftan onay takdir aldıysan hani ebeveyninden, Muhtemelen bu belli şartlarla oluştu. Yani bir başarı gösterdiğin zaman ya da onların sözünü dinlediğin, uyumlu, uslu, efendi olduğun zamanlarda belki de daha çok onaylandın, takdir edildin. O noktada da hani koşullu bir sevgi almış oluyorsun aslında. Ve zaman içinde de hani o koşulları belki sağlamaya çalışıyorsun. Hani başarılı olmaya, uyumlu olmaya ama o koşullar da her zaman belki tutarlı bir şekilde beklediğin ilgiyi, özeni, e, bağı, sevgiyi yeterince görememene, o duygusal açlığının devam etmesine belki neden oluyor. O zaman da çıtayı yükseltip demek ki daha da başarılı olursam, hani iyice gözlerine sokacak kadar çok başarılı olursam ancak sevilirim gibi bir beklentiyle belki kendini ispat etmeye çalışıyorsun. Ya da bunun çok zor olduğunu görüp belki işte olmayacak, yapamayacağım. Yani demek ki beni sevmeyecekler. Hani o duygusal açlığımı doyuramayacağım gibi bir durum içine de girmiş olabilirsin. Yani tüm bunlarda aslında gördüğün gibi bir kaygı unsuru var. Bazen de belki de e, sorun çıkardığın zaman ilginin daha çok sana yöneldiğini fark etmiş olabilirsin. Yani bunu dışarıdan gözlemleyebilirsin. Örnek veriyorum, hani annen ya da baban sorun çıkardığında hani diğer tarafın daha çok ilgi gösterdiğini görüp bunu daha çok pekiştiriyorsa sen de bilinç dışı düzeyde farkında olmadan bunu öğrenmiş olabilirsin. Negatif bir ilgi olsa bile en azından ilgi, hani hiç görülmemekten daha iyidir gibi hissedersin. Ve belki de böyle bir çocuk olarak büyüdüğünde eğer ilişkinde güvensiz bağlanma stiline sahip olan birisi olarak ilişkinde partnerine işte sen bana ilgi göstermiyorsun, beni önemsemiyorsun, birlikte bir şey yapmıyoruz, niye böyle olduk biz gibi yakınmalar içine girdiysen belki de bu altyapıdan dolayı da hani bu yakınma moduna girip aslında sorun çıkarıyor olabilirsin. Yani temelinde aslında duygusal ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorsun öğrendiğin bir kalıp olarak. Yani bir nevi o ilgi için, şefkat için, bağ için sanki savaşman gerekiyor. Hani bunun için uğraşman gerekiyor gibi bir kalıp aslında öğrenirsin. Tutarsız ve duygusal yoksun bırakan ebeveynlerin olduğu için. Ve bu iklim, bu koşullar altında güvensiz bağlanan bir çocuk olarak aslında bu duygusal yoksunluk hali, ilgi için savaşmak durumunda kalma hali normalleşmeye başlar senin için. Ve sürekli diken üstünde hissedersin. Kuyruğu dik tutarsın. Ve daha sonraki aşamada da tabii yetişkin olduğunda ilişkilerde güvensizlik, duygusal olarak uzak olunması ve sonra karşı tarafı aktive edip onun ilgisini kendine çekmeye çalışıyor olmak sana normal gelir. Hani ilişkilerin doğası böyledir diye öğrenmiş olursun çünkü. Ve üzücü bir şekilde aslında bu hayatında sürekli tekerrür eder. Güvensiz bağlanma stilinin diğer bir önemli nedeni de yetersiz ebeveynlere sahip olmaktır.
Şimdi yetersiz ebeveynlikte belki duygusal anlamda hani e, sana besleyici şekilde yaklaşmış olabilir. Hani sevgisini belki açık gösterdi, seni öptü, e, sarıp sarmaladı, hani bir şekilde onayladı, takdir etti, seninle belki oyun oynadı, zaman geçirdi. Ama belli noktalarda yetersiz kalmış olabilir. Özellikle de mesela bir şeye sen üzüldüğünde, korktuğunda, kaygılandığında, mutsuz hissettiğinde belki de ebeveynin sana yeterince senin duygularını yansıtacak şekilde, sana ayna olacak şekilde, seni yatıştıracak, teskin edecek şekilde yeterince yaklaşamıyordu. Belki seni teskin etme yolu işte kafana takmamanı, dikkatini başka bir şeye bir şeye yönelterek aslında başa çıkmanı pekiştirecek şekilde olmuştur. O noktada da tabii duygularını bastırmayı öğreniyorsun aslında. Belki işte o yetersiz ebeveynlik içinde olan ebeveynin de kendi hayatında aslında duygularını bastırarak başa çıkmaya çalışıyor. Hani sana da böyle yaklaşıyor. Ama bir çocuk olarak senin ihtiyaç duyduğun şey bu değil. Duygularının görülmesi, anlaşılması, temas kurulması, bununla bağlantılı olan ihtiyaçların doğrultusunda hareket edilmesi aslında. Ebeveyninin belli yetersizlikler yaşamasının nedeni de belki de onun hayatında belli sorunlar olması olabilir. Yani depresyon, işte kaygı bozuklukları, evlilik sorunları ya da alkol problemi gibi belki de belli sorunlar var. Ve bu sorunların gölgesi içinde ebeveynlerin senin ihtiyaç duyduğun tarzda güçlü bir ebeveyn modeli olmamış olabilirler. Ve böyle bir ortam içinde belki de erken olgunlaşmak durumunda kaldın. Ee, bir şekilde seninle alakalı belli sorumlulukları yerine yeterince getirememiş olabilirler. Belki örnek veriyorum kardeşlerine bakım vermek durumunda kalmış olabilirsin. Ee, ve hal böyle olunca da o erken yaşta almaya çalıştığın sorumluluklar altında ezilmeye başlayabilirsin. Çünkü yaşından büyük sorumluluklar almaya çalıştığın için çoğu zaman bunlarda zorlanacaksın tabii ki. Ve bunlar mükemmel olmayacak. Sıkıntı yaşayacaksın. Ama o sıkıntıları yaşarken de ebeveynlerine tam güvenemediğin için onlardan yeterince destek alamadığını görürsün. Desteksiz hisseder, hissedersin ve bu seni yetersiz, çaresiz, sıkışmış hissettirebilir. Ve beraberinde getirdiği bu yalnızlık hissi içinde şöyle bir şey hayal edersin. Ya birisi çıksın, beni sarıp sarmalasın, benim üzerimdeki belli sorumlulukları alsın, rahatlatsın beni, zorlandığım noktalarda destek olsun, güven versin bana, ben işin içinden çıkamıyorum, bir şekilde desteğe ihtiyacım var, yalnız olmadığımı görmeye ihtiyacım var e, psikolojisi içine girersin. Yani aslında güçlü bir figüre ihtiyacın var. Anne babanın sana yeterince sağlayamadığı, böylece daha kendini güvende hissetmeye başlarsın. Ki güvensiz bağlanmada, kaygılı bağlanmanın önemli bir şeyi de aslında güven ihtiyacının karşılanmaması. Şimdi buna bir örnek verecek olursak, diyelim ki bir arabayla yolculuğa çıkacaksın. Hani uzun bir yolculuğa. Bunu istiyorsun. Ama arabada belli sorunlar var. Motorundan ses geliyor. Yeterince yakıt yok benzin deposunda. Lastiği patlayabilir gibi, hani bombeleşmiş, güven vermiyor sana. Arabadan belli sesler geliyor. Yani o noktada araba aslında senin için yeterince güven vermez ve bu arabayla uzun bir yolculuğa çıkmak aslında seni tedirgin edebilir. Ve o yüzden de hani uzun bir yolculuğu belki hayal bile etme, etmezsin artık. Ve günü kurtarmaya çalışırsın. Hani arabanın yettiği kadarıyla yetinmek durumunda kalırsın ama aslında daha güzel yerlere gitmek istiyorsun ve arabayı sen de kullanmak istiyorsun belki de. Ve kendi arabanı geliştirip sahiplenmek istiyorsun. Ama karşında yeterince etkili, yeterli modeller yok. O yüzden de o yalnızlık içinde işte kendini e, güvensiz hissedersin. Ve kaygılı bağlanma stilinin oluşmasında bu önemli bir faktördür. Ve açıkçası böyle bir döngüyü yaşadığında bu senin özgüven gelişimini de olumsuz bir şekilde etkiler. Bunu birazdan daha detaylı da anlatacağım. Güvensiz bağlanma stilinin önemli nedenlerinden biri de ısrarla ilişkiden beslenmeyi seçme pozisyonunda olmaktır. Şimdi buraya kadar anlattığım faktörler diğer güvensiz bağlanma stillerinde de, yani kaçıngan bağlanma, tutarsız bağlanma, bunlarda da görülebilir. Ama özellikle güvensiz bağlanmada, bu kaygılı bağlanma stilinde ki kişilerde hani ben eğer ilişkiden bir şey alamıyorsam kendimi yalıtıp kendi kendime o zaman halletmeye çalışayım gibi bir refleks oluşmuyor. Ve ilişkiden beklenti içinde olma hallerine aslında devam ediyorlar. Bu neden oluyor tam olarak tabii bilinmiyor. Yani neden bazıları bunu seçmiyorken güvensiz bağlanan kişi böyle bir şeyi seçiyor? Bu tam olarak bilinmiyor. Ama sonuç olarak günün sonunda böyle bir çaba içine giriyor. Oraya fazla yatırım yapası geliyor. Hani başka yatırım yapacak daha alternatif bir kaynak o an yok. Tabii ki bir çocuk için aslında en önemli yatırım kaynağı, özellikle de çocuk daha küçük yaşlarda olduğunda anne babadır. Hani çevresinde başka bir kaynak çoğu zaman yoktur. O yüzden de güvensiz bağlanan, özellikle işte kaygılı bağlanan kişilerde bu ilişkiye yönelmenin daha fazla olduğunu görüyoruz. Bunu şuna benzetebiliriz. Diyelim ki bulunduğun bölgede sadece bir tane market var. Hani beslenme ihtiyaçlarının hepsini karşılayabildiğin tek yer orası. Hani satın alabileceğin, hani alışveriş yapabileceğin tek yer orası. Ve ücra bir yerde yaşıyorsun. Hani en yakın yerleşim yeri çok uzakta ve bir ulaşım imkanı da yok diyelim ki. Hani böyle farazi bir senaryo düşünelim.
Bu noktada market senin beslenme ihtiyacın açısından her şeyindir. Marketle alakalı en ufak bir sorun, bir sıkıntı, hani tedarikte bir problem yaşanması, hani markete ulaşamıyor olmak ya da marketin mesela kapanacağını hayal etmek senin için çok büyük bir şeydir. Çok korkutucudur. Yani bunu hayal etmek bile istemezsin. İhtiyaç duyduğunda marketin orada olduğunu ve oradan istediğin zaman alışveriş yapabileceğini bilmek istersin. İşte güvensiz bağlanma stilinde de e, bu gibi kişiler için hani tek bir market var ve o beni ancak besleyebilir. Hani benim her şeyim oradan almam gerekiyor. Başka bir şey düşünemem gibi bir psikoloji oluyor. Bir seçim, bir tercih oluyor. Kaçıngan bağlanma stilinde ise şöyle bir durum oluyor aslında. Yani market kapanabilir, evet böyle bir olasılık var. O yüzden ben kendi kendime yetebilmeliyim. Gerekirse ot yerim, taşın suyunu çıkarırım, bir şekilde beslenirim, hayatta kalırım. Kendi kendime yetebilmem gerekiyor gibi bir şeyi tercih edebiliyorlar. İşte kaygılı bağlanan kişilerse böyle bir seçeneği kabul etmiyorlar. Marketin kapalı olmasını, yani bağlandığı kişinin e, ulaşılamaz olmasını aslında kabullenmiyorlar. Buna tahammül etmiyorlar ve ondan beklenti içinde olmaya devam ediyorlar. İhtiyaçlarının arkasında durup o ihtiyacı o kaynaktan karşılamaya e, kararlı bir şekilde devam ediyorlar. Bu da tabii ki hani ilişkide o bağlanma figürüne fazla yapışmaya ve hayatın diğer alanlarını görmezden gelmeye neden oluyor ki bunu e, bu serinin ilk videosunda detaylı olarak anlatmıştım. Güvensiz bağlanmanın önemli bir nedeni de modelleyerek öğrenmektir. Özellikle erken dönemde anneyle olan ilişkiler daha ön planda olduğu için ta oradan itibaren eğer annede de hani güvensiz bağlanma stili varsa çocukta da güvensiz bağlanma stili olma olasılığını düşünebiliriz. Yani annede eğer güvensiz bağlanma stili özellikle şiddetli düzeydeyse, yani çok ön plandaysa çocuk da sonuç olarak böyle bir modelle dünyaya geliyor ve annesini sürekli gözlemleyerek aslında ilişkilerde nasıl hareket ettiği ile alakalı belli kalıpları aslında içselleştiriyor. Ve böyle bir anne tabii güvensiz bağlanma stilindeyse bu sadece eşine, partnerine yansımaz, çocuklarına da yansır. Mesela o güvensiz bağlanma stili içinde aşırı koruyucu, işte fazla verici, fedakar tarzda hareket edebiliyorlar. Fazla yapışabiliyor, hani çocukları üzerinden kendini tanımlıyor. Ve tabii ki çocuk da o zaman e, bunu bir şekilde farkında olmadan içselleştirmiş oluyor. Ve aynı zamanda hani e, sonuçta annen ya da burada tabii baban da tam tersi de olabilir. Yani kaygılı bağlanan figür belki de baban. E, O noktada hani kaygılı bağlanan ebeveynin diğerine, yani e, anne baba arasındaki o eş ilişkilerinin nasıl olduğunu, evlilik ilişkilerinin nasıl olacağını da aslında gözlemlemiş oluyorsun. Yani kaygılı bağlanan figür olarak kendini nasıl ortaya koyuyor, e, bir şekilde bağ kurma, ilişki kurma ihtiyacı yeterince karşılanmadığında ne yapıyor? Bunların hepsini aslında gözlemlemiş oluyorsun. Ve bunlar bilinç dışına kaydediliyor ve daha sonra da hayatında bir şekilde yansıyor. Kaygılı bağlanma stilinin önemli bir nedeni de yetersiz özgüven gelişimidir aslında. Şimdi o yapışma ilişkisi içinde hayatın farklı alanlarına özellikle çocukken yeterince odaklanamıyor olmak ya da e, odaklanmaya rağmen oralarda o güvensizlik hissinin devam etmesi, yeterince desteklenmemek, e, sıkıştığı noktalarda aslında ebeveynin güçlü bir şekilde, güçlü bir figür olarak e, çocuğuna destek olamaması, onun aslında bu güvensizlik duygularını pekiştiriyor ve o zaman ne oluyor? Çocuk bu kaygılı bağlanma stili içinde koruma modunda hep hareket ediyor. Yani temkinli, diken üstünde. O noktada farklı şeyleri keşfetmek, dünyaya açılmak korkutucu geliyor. Çünkü dünyanın kendisi korkutucu. Hani kimseye güvenemem, sürekli yanımda annem babam olmalı, o güvendiğim figür yanımda olmalı. Eğer yanımda değilse ben yapayalnız kalırım, ortada kalırım ve başıma bir şey gelse ben kendi kendime bununla başa çıkamam gibi bir korku geliyor. Ki mesela bazı panik bozukluk durumlarında, agorafobide, hani yalnız kalamama sorunlarında da genelde böyle eğilimler olduğunu temelde görebiliyoruz. Özellikle de kronik olan sorunlarda. Kaygılı bağlanan kişi hani bağlanma figürüne, ebeveynine yapıştıkça aslında kendini yeterince tanıma, hani kendini ayrıştırma, ben ayrı bir bireyim, ayrı duygularım, ihtiyaçlarım var ve hayatta belli zorluklar karşısında kendime göre de belli yollar bulabilirim gibi bir e, içsel konuşma içine giremiyor aslında. Ve ne oluyor o zaman? Tabii ki özgüven gelişimi açısından tüm bunlar bir dezavantaj oluşturuyor. O zaman belki şöyle bir soru aklına geliyor. Yani o zaman kaçıngan bağlananlar daha mı sağlıklı aslında, daha mı iyi versiyon gibi bir soru belki aklına takılmış olabilir. Çünkü onlar hani daha mantıklı hareket ediyorlar ya. Belki sen de bir kaçıngan bağlanan stile sahip bir partnerle birliktesin. Yani eşin kaçıngan bağlanma stiline sahipse hep böyle çözüm odaklı, mantıklı, işte kendine yetebilen tarzda bir pozisyondaysa belki onu daha sağlıklı, daha yeterli, daha olgun görüyorsun. Gerçekten de böyle mi? Her iki bağlanma stilinin de aslında kendine göre belli avantajları ve dezavantajları var. Hani belli farklılıkları var. Hani doğrudan hani elma ile armutu birbirinden karşıla, birbiriyle karşılaştırmak gibi bir durum bu aslında.
E, genelde ama şöyle bir genelleme eğilimi var. İşte kadınlar daha güvensiz, kaygılı bağlanma içindedir. O yüzden de hani daha duygularıyla hareket eder, çocuk gibi hani ilişkideki ihtiyaçlar onlar için daha önemlidir ve diğer noktalara odaklanmazlar. Erkekler de işte daha kaçıngan bağlanma eğilimindedir. İşte kendine yetmeyi öğrenmişlerdir. İlişkiden pek beklenti içine girmezler, mantıkla hareket ederler. Ama kadınlar daha çok duyguyla hareket ederler gibi. Açıkçası ilk başta böyle gibi gelse bile bu konuda yapılan çalışmalar, araştırmalar gösteriyor ki bağlanma stilinin kendisini doğrudan cinsiyetle ilişkilendiremiyoruz. Yani erkekler de aslında gayet kaygılı bağlanma stiliyle hareket edebiliyorlar. Kendi içlerinde bunu yaşayabiliyorlar. Yani biri diğerinden daha fazla gibi değil ya da kadınlar da kaçıngan bağlanma stiliyle hareket edebiliyorlar. Yani içlerinde böyle bir altyapıları olabiliyor. Burada farklılığı yaratan şey daha çok ilişki pozisyonlarıyla alakalı bir şey aslında. Yani ilişki pozisyonlarıyla bağlanma stilleri birbiriyle karıştırılmaması gerekiyor. Çünkü karışabiliyor birbirine. Daha önce iki tane videoda agresif savaşçı ve kaçıngan barışçı diye iki tane ilişki pozisyonundan bahsetmiştim. Açıkçası hani bir genelleme yapacak olursak bu çalışmalarla da aslında bunu ispatlayabilecek belli veriler var. Hani kadınların daha o agresif savaşçı pozisyonu, yani ilişki için savaşan, ilişkide bağ kurma, temas etme, ilgi ihtiyacı gibi noktalar için aslında savaşan taraf olduğunu, erkeklerin de daha kaçıngan barışçı pozisyonda, yani sorun çıkmasın, stabil olsun, hani her şeyi de birbirimizden beklemeyelim, kendimize de yetebilmemiz gerekiyor, birbirimize yüklendikçe sıkıntı çıkar deyip hani daha sakin kalmaya çalışan ya da beklentisi daha düşük olan tarzda bir pozisyonu erkeklerin daha çok seçtiğini söyleyebiliriz. Burada tabii ki toplumsal olarak da e, belli etkenler var. Mesela yuvayı dişi kuş yapar. Şimdi burada aslında dişi kuşa, yani kadına aslında e, ilişkiyi tutma, ilişkiyi bir arada e, devam ettirme gibi bir misyon yükleniyor aslında. Tabii ki doğanın getirdiği anne olmakla da bu bağlantılı bir şey belki ama açıkçası böyle bir beklenti olsa bile erkekler için de bağ kurma, bağlanma önemli bir ihtiyaçtır ve kaygılı bağlanma içine girip hani bu bağı kaybetmekle alakalı ciddi korkular içine girebilirler. İşte erkeklere de e, toplumsal olarak aslında işte kendine yetmelisin, evin direği olmalısın, işte sorumluluklar, maddi sorumluluklarını yerine getirebilmelisin gibi belli misyonlar yükleniyor. Bu ilişki pozisyonlarının birbiriyle olan etkileşimine bu bahsettiğim iki videoda detaylı olarak değindim. O yüzden o videoları izlemediysen mutlaka izlemeni de öneririm. Buraya kadar kaygılı bağlanma video dizisinde ilk videoda kaygılı bağlanmanın özellikleri nelerdir? Bunu beş madde üzerinden anlattım.
Bugünkü videoda da kaygılı bağlanmanın nedenlerinin ne olduğunu yine beş madde üzerinden genel olarak sana anlattım. Peki ne yapmak gerekiyor? Yani kendinde özellikle kaygılı bağlanma eğilimi varsa, böyle bir stilin varsa, bunu fark ediyorsan artık ve hayatına negatif etkileri olduğunu da görüyorsan, bir şeyleri değiştirme konusunda nereden başlayabilirsin? Bunu da bir sonraki videoda detaylı olarak anlatacağım. Kendine iyi bak. Bunu lafın gelişi söylemiyorum. Gerçekten iyi bak. Tekrar görüşmek üzere.